Bildiklerini anlat ama akıl vermeye kalkma. Anlatılanları iyi dinle ama hepsini doğru sanma. Sessiz kalmak bir şey bilmediğin anlamına gelmez. Çok konuşmak da çok şey bildiğini göstermez. Herkesi kendine eşit gör. Her kim olursa olsun bir insanı küçümsemek akılsızlık, çok büyük görmek de korkaklıktır. Cesaret akıldan gelirse cesarettir, bilgisizlikten gelirse cehalettir. Bencillik gözüne takılmış ayna gibidir. O gözler nereye bakarsa baksın kendinden başka birini görmez. İnsanlar seni yanlış anladığında dert etme. Duydukları senin sesin fakat aklından geçirdikleri kendi düşünceleridir. Mum olmak kolay değildir. Işık saçmak için önce yanmak gerek. Kimde bir güzellik varsa bilsin ki ödünçtür. Eğer ileride bir gün keşke demek istemiyorsan üç şeyi doğru seç. Eşini, işini, arkadaşını. Merhamet güzeli görebilmektir. Sevenin sırrına erebilmektir. Cihan alem herkes bilsin ki en büyük ibadet sevebilmektir. Biz gelmedik dava için, bizim işimiz sevda için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik. Yunus Emre. Ey gönül, bak ve ibret al. Yere düşen kurumuş yaprağa, o da eskiden yukarıdan bakardı toprağa. Kendimi bir nokta olarak gördüğümde bir bakmışım ki anlamlı bir cümlenin sonundayım. Bölünürsek yok oluruz, bölüşürsek tok oluruz. Yunus Emre, cümleler doğrudur sen doğru isen, doğruluk bulunmaz sen eğriysen. Kötü insan hiç kimseye iyi niyet beslemez. Çünkü o herkesi kendi gibi görür.
Mürüvvet, insanın kendisini lekeleyecek şeylerden kaçınması ve güzellik kazandıracak şeylere yaklaşmasıdır. Fazilet, gücü yettiğinde affetmektir. Alçakça söylenen bir söze sakın karşılık vereyim deme. Çünkü o sözün sahibinde daha nice düşük sözler vardır. Ey insan! Senin için dün geçmiştir, bir daha geri gelmez. Yarın ise kesin değildir. O halde dem bu demdir, içerisinde bulunduğun andır, onu iyi değerlendir. Yuvasını seven kadın için tahammül edilmeyecek bir zorluk, katlanılmayacak bir fedakarlık yoktur. Her insanın kıymeti ahlakının güzelliği kadardır. Altın ateşle tecrübe edildiği gibi salih kullar da sıkıntı ve imtihanlarla denenirler. Bir insanın büyüklüğü dilinin altında saklıdır. Dervişe sormuşlar, en zor olan nedir diye, sözdür demiş. Anlatması da zor, anlaması da. Okumak üç türlüdür. Dilin okuması kıraat, aklın okuması tevekkür, kalbin okuması hayattır. İmam Gazali. Minnet ve sıkıntıya katlanmak muhabbet sahiplerine lazımdır. İnsanlara ve özellikle dünya ehline halinden şikayet etme. Sonra Allah seni onlara bırakır, perişan olursun. Ben derdimi ne dostuma söylerim ne de düşmanıma. Zira dostum üzülür, düşmanım sevinir. Beni en iyi, beni en iyi Rabbim bilir. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Güzelliğin on para etmez, bu bendeki aşk olmasa. Benim sana verebileceğim çok bir şeyim yok aslında. Çay var içersen, ben var seversen, yol var gidersen.
Hayat bir uykudur, ölünce uyanır insan. Sen erken davran, ölmeden önce uyan. Mevlana Hazretleri. Bir cümle yeter sözden anlayana, destan yazsan fark etmez laftan anlamayana. Kimle gezdiğinize, kimle arkadaşlık ettiğinize dikkat edin. Çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Diyorlar ki dost acı söyler. Acıyı söyleyene dost denilmez ki. Seni sevmeyen acı söyler. Dostun sana söyleyeceği acı dahi olsa senin canını acıtmayacak şekilde tatlı dille söyler. İnsanları tanımak için tüm gücünüzü verin ama tüm sevginizi vermeyin. Onları tanımaya başladıkça verdiğiniz sevgiye acıyacaksınız. Bir şeyi bulamadığı yerde aramak hiç aramamaktır. Vefayı vefasızda, edebi hayasızda, merhameti vicdansızda aramamak lazım. Ben Ömer Hançeri. Ey gönül, dikkat et, ahir zaman bu. Nefsine uyup da surete aldanma, iblisin bile maşallah dediği kullar var. Seveceksen sev, vefa nedir, takva nedir bileni, içinde cennet saklayan virane kullar var. Dostlarını daima vefa ile hatırla can. Arayan sen ol, bulan sen. Tanıyan sen ol, kucaklayan yine sen. Kula vefası olmayanın hakka vefası olmaz. Halden âlâ halsizliğim, sözden âlâ sessizliğim. Ya Rabbi, ben seninle olduktan sonra umrumda değil kimsesizliğim. Ay doğmuyorsa yüzüne, güneş vurmuyorsa pencerene, kabahati ne güneşte ne de ayda ara. Gözlerindeki perdeyi arala. Uğraşma boşuna, seni ancak gördükleri ve duydukları kadar anlayacaklar. Gördükleri ancak kendi anladıkları kadar olacak. Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Aşk adayıştır, arayış değil. Sen adanmışsan ve yanmışsan bu uğurda, aşk seni bulmaya gelir.
Altın olsam değerimi herkes bilir. Ben basit bir demir olayım, değerimi sadece anlayan bilsin. Kaderde sevmek var ama kavuşmak yok ise şayet, olsun. Vuslata aşık gönül susmaya da razı. Her insanın kıymeti ahlakının güzelliği kadardır. Hazreti Ali radıyallahu anh. Haksızlık karşısında eğilmeyiniz. Zira hakkınızla beraber şerefinizi de kaybedersiniz. Eğer Allah seni bana yazmışsa benden kaçışın yok. Lakin kader seni benden almışsa ağlamaya lüzum yok. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi, iyi niyetlerinizi kabul etsin inşallah. Dualarınızda ve o güzel niyetlerinizde olmak umuduyla her şey gönlünüzce olsun. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Rabbim, Rabbim hepinizden razı olsun. Allah hepinizden razı gelsin. Saygılarımla.